Beni Yakışına şiirinde çıkarmak istediğim bir kelime vardı. Yıllarca önce bin dokuz yüz doksan sekizde yazıldığında çıkaramamıştım. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı. O zaman bir edebiyatçı arkadaşım ki adı Kerim, ki zaten okuyacağım ikinci şiir ona hitaben yazılmıştır. Uyan ve uyandır tüm insanları, Kerim diye hitap ettiğim bir şiir. Kerim kardeşime gitmiştim, demiştim ki, hatta şunu da parantez içerisinde paylaşayım. Birkaç gün önce Erzurum'daydım. Şiiri kendisine okudum, rengi kaçtı. Dedi ki Allah'ın nasip etmesi böyle bir şey işte. Çünkü o da farkında değil. Yani şiirde geçen mısraların, kelimelerin bugüne ışık tutacağının farkında değil. Ben de bilemezdim. Biz Allah'a dayanarak, Mehmet Akif'in Allah'a dayan, sağa sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol mısralarını rehber edinmişiz. Dualarımız da hep öyledir. Bize hikmetini nasip et diye. Buraya gelirken de dua ettim. Allah'ım hikmetini ver, kulun vasıtasıyla kullarına ulaştır. Bu kadar. Yaptığımız bu. O kelimeyi, yani gökkuşağı kelimesini çıkarmak istemiştim. Kardeşimiz, ağabeyimiz de demişti ki çıkarma, bir gün lazım olur. Dedim ki ona, yerine bir şey bulamıyorum. İlk defa böylesine tutuştu gökkuşağı, renklerim siyah oldu ve siyahım da yandı. İşte bu batıl medeniyet, bu zalim medeniyet her şeyi o kadar çok kirletti ki gökkuşağının rengini bile kirletti. Ve bugün Kerim Bey'in söylediği aynen şu. Ben sana derken de kendimden demedim. Allah söyletti, çıkartma bunu, lazım olur diye. Ve biliyor musunuz benim güzel kardeşlerim, hatıralarımı bilen kardeşlerimiz bilirler. Pinaduz köyünde, Erzurum'un Horasan ilçesinde, bir dağın eteğindeki bir köyde, çocukluğumun geçtiği yıllarda çokça gökkuşağı görürdük biz. Dağların üzerinde birkaç dağda aynı anda gökkuşağı görebilirsiniz Pasin Ovası'nda. Bizim dağımız Pinaduz Dağı'dır. Onun üzerinde bir yağmur gökkuşağı hemen sağ